Dağlar mı olacaktı? Aramızda dağlar, dağlar mı olacaktı? Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Mahşer ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Ecel ayırsa bile. Bir dakika, bir dakika. Ecel ayırsa bile. Biraz havam kaçtı da. Mahşerde buluşuruz. Bravo, bravo. Yaşayın, var olun. Çok mutlu ettiniz beni. Çok mutluyum şu anda. Sen de mutlu musun? Evet. Sen mutlu musun? Sen mutlu musun? Sabahtan beri itekledin beni. Ben de kameraya çıkmam lazım. Anam babam seyredecek. Kaç gündür zaten beni hep arkaya atıyor bu kızlar. Hep bu yapıyor. İkinci baharı söyleyecektik. Hadi şimdi söyleyelim ne olur, ne olur. Ne olur. Sus dedim ne olur dedim. Vallahi hava basarım bendirime. Hava basarım bendirime. Bitsin sen. Ver şimdi. Seni gözüme alıver şimdi. Mevsimi geldi susadım aşka. Benimle bir bütün oluver şimdi. Gülüver şimdi. Beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi susadım aşka. Benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar esiyor ömür. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklayan Gözümden Sakınır sakla. Bugünkü aklımla severim şimdi. Sizi tanıyalım.
Ben Cevriye Türkmen. Bu koro işine beş sene önce arkadaşlarla amatörce başladık.
Peki koro dışında da görüşüyor musunuz aranızda?
Evet, evet.
Böyle günler falan yapıyor musunuz?
Yaparız.
Sadece müzik mi aranızda? Dedikodu var mı mesela arada böyle?
Olabilir. Olmaz olur mu?
Ben, ben bir şey işte kadın dediğin, işte gerçek dürüst bir Türk kadını. Niye diyeceksin? Ya ben hep soruyorum. Ben dedikodu yapmayan insandan sıkılırım. Dedikodu iyidir yani dedikodunun iyisi iyidir. Biz kimsenin arkasından gıybetini yapmak istemiyoruz.
Evet. Olanları konuşmak e, yani dedikodu sayılmaz.
Ha! Hayatı, hayatın kendisiyle ilgili. Biri böyle yapıyor. Bir şey soruyorum kadınlar böyle yapıyor hanımlar özellikle. Hayatta dedikodu yapmam.
Evet, onlar da zaten
Hatta Hayriye bilir. Gerçi Hayriye'nin kızı geçen de kocaya kaçtı. O şimdi burada değil ama.
<laughs> Asıl, asıl bana sorarsanız o tür e, ilk önce söyleyen kişiler daha çok dedikodu yapıyorlar.
yani çocuk çocuğunuz kaç tane çocuk var?
Üç, iki oğlum bir kızım var.
Gelin çok sizde dört tane o.
İki tane gelinim var.
Nasıl gelinler? Cadaloz mu?
İyiler, çok iyiler.
Kaynana cadaloz değil belli hanımefendi böyle. Böyle böyle bir yaptın ama var bir sende bir eli maşalık var.
Teşekkür ederim. Yok sanmıyorum.
Hiç böyle dellendiriyorlar mı seni?
Hayır.
Hiç böyle bir kızdırıyor mu?
Görmüyorum zaten. Hepsi Avrupa'da.
O Allah'tan görme, uzak, gözden ırak, gönülden ırak olsunlar. İşte yani çocukları, torunları özlersin anca sen.
Evet. Evet, evet, evet.
Aman hiç gerek yok el kız zaten. Yarısı yavrumun yavrusu, yarı da yılanın yavrusu.
Yok öyle. Yok demiyorum.
Öyle öyle. <laughs> Şaka diyorum. Sizi tanıyalım.
Perihan Tekin. Ee, 20...
Perihan Hanım tam sizde sanat müziği sanatçısı havası hissediyorum şu anda.
Ben biraz mektepliyim.
Hissettim biliyor musun?
Evet, An- Ankara Ankara Radyosu'nda 6 sene ben görev yaptım.
Duruşunuzdan tutun.
Eşim tarafından da size hemşeriyim.
Adana.
Adana Ceyhan, evet.
Gelin kız. Adana Ceyhan.
Evet, gelininiz.
Ben de Ceyhanlıyım.
Ay harika.
Gelin kızımız kendisi. Lütfen biraz şimdi torpil geçeceğim kızlar.
Müziğin olduğu yerde güzellikler olur. Biz öyle yetiştirildik. Hocalarımızdan öyle feyiz aldık. Onun yanında hiçbir şey düşünemiyorum. Tamamen kendimi konsantre ediyorum. Ee, çok da seviyorum sanat müziğini.
Ne güzel. Aa, aa sen ne işin var burada? Git buradan. Ne işin var burada? Senin araya mı karıştın? Annen, annenle mi geldin? Elinden tuttu getirdi mi seni buraya?
O beni getirdi. Ben Öznur Uluç, Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum.
Ne bölümü okuyorsun?
Bankacılık bölümündeyim.
Paralarla mı uğraşacağım? Gelirsek bankana kredi ver ha.
Tamam.
Karşılıksız sıfır faiz kredi istiyorum senden.
Tamam.
Anlaştık mı?
İki yıl TRT'de eğitim aldım.
Ne? Ne? Korodayız ya öyle sinirlerim. Ne?
2-3 sene önce yaşlı görünümdeydim. Bunların içinde kendime geldim.
Ya vallahi bunların içinde ben bile kendime geldim.
Yani gerçekten kendime geldim.
Sen nasıl gelmeyeceksin? Aa, vallahi yemin ediyorum şöyle yüz binlerce stat dolusu bir alkış efekti bu güzel insanlara. Kameraya bakarsak şöyle bir el sallayalım biz de şöyle bir. Hatta eğilelim mi? Sazendeler diyoruz değil mi? Yanlış bir şey söylemiyorum.